Arkadaşlar ben Metehan, bugün sizlerle birlikte Minecraft PlayStation 3 Edition değil, Minecraft PlayStation 3 Türkçe Survival Singleplayer oynuyoruz'un 6. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, ben işte kamera arkasında, yani video çekmeden önce böyle gördüğünüz gibi redstone, işte balçık topu, işte sonra sorberen incisi, lacivert taş, işte örümcek gözü falan derken 64 tane de demir, ondan sonra 46 tane demir buldum. Altın cevheri buldum 28 tane. 3 tane normal taş falan buldum işte böyle falan derken arkadaşlar hallettik biz işimizi. Redstone'ları şuraya atacağım. Böyle işlerimiz tamamdır. Evet, 14 tane de okumuz oldu bu arada. Şu 64'lü eritebilir mi acaba? Merak ettim bir. Ona bakacağım önce. Nerede o? Heh. Burada. Evet, ona 64 tane lazım zaten tam olarak. 48 tane eritir mi bilmiyorum da önce bir deneyeyim. Ne olur ne olmaz yanımızda bir bulunsun. Bazı materyaller sığmıyor olabilir. Sığmazsa problem değil. Buna sığmıyor. Bu doldu artık. Bu sandığımız doldu. Biz öbür sandığa gidiyoruz. Hadi bakalım. Bu sorun halloldu. Arkadaşlar madene girdim. Bu maden bildiğimiz Minecraft'taki maden değil. Onu buradan söyleyeyim. Aşırı kötü. Çünkü çok girdim. Yani madene girdim elbette. Şurada var. Hatta göstereyim kanıt olarak. İskeletçim ne yapıyorsun? Heh. Sen kime ok sıkıyorsun bir kere? Heh. Neyse. Ben şurada varmış bir tane demir. Onu da alalım. Hazır gelmişken. Neyse. İşte şurada göstereyim arkadaşlar. Ama buradaki maden bildiğimiz madenlerden ayrı. Yani çok ayrı ve çok gizemli bir durumu var onun. Yani şöyle diyeyim, ben bu madene girdim ama yani o materyalleri toplamak için yani buradan çıkalım. Bunlarla uğraşamam şimdi. Arkadaşlar bunlar böyle biraz sakatlar. Yani nasıl diyeyim, şöyle diyebilirim. Bunlar biraz sakat. Şöyle sakat. Yani zor. Yani bunun madeni zor. Bunun madeni zor bir kere arkadaşlar.
Arkadaşlar bunun madeni zor şimdi. Beni mi bekledin? Gel buraya. Heh, bir ok daha oldu. Hadi bakalım. Bu ne? Bunu şuraya atamıyor muyuz? Ya bu çürümüş et nedir ya? 14 tane üzerimde. Nereden çıkmış? Arkadaşlar madende aşırı zombi, aşırı enderman, aşırı iskelet, bir de aşırı creeper bulunması var. Ve ben yani zorlandım. İlk girdiğimde öldüm yani bir de. Yani zor aldım o materyalleri. Elmas aradım. Ama elmas bulamadım yani arkadaşlar. Aradım ama yani yok. Elmas yok. Anladınız mı? Sıkıntı orada. Yani şöyle bir sıkıntı. Elmas yok. Elmas dışında her türlü materyal var. İşte maşallah. İşte emerald bulduk. Kaç tane emerald'ımız var? Nerede o emerald'lar? Buradaydı. Emerald bulduk. Nasıl bulduk ben de bilmiyorum. Zümrüt işte. Zümrüt bulduk. Altın bulduk. Altın bayağı fazla bulduk hem de. Demir fazla bulduk ama ben hayatta elmas bulamadım. Elmas yok arkadaşlar. Yani yer yarıldı, içine girdi sanki gibi düşünün yani bunu. Böyle yer kabuğunun aşağısında sanki gibi düşünün bunu yani. Öyle derecede madende yok. Zaten kırılıyor. Şu topraklar fazlalık. Önce ondan başlayayım öncelikle. Arkadaşlar sıkıntı şu. Bu madenlere giremiyoruz. Niye? Çünkü bu yaratıklar zor. Yani bunu öldüremiyoruz. Yaratığı fazla bunun. Yani yaratık fazla. Yaratık geliyor yani. Fazlasıyla sıkıntılı yaratıklar. Yani bir de o yönden bir sıkıntımız var. Yani şöyle. Yani anlatmak istediğim şu bölgenin itibaren tehlikeleşiyor. Mesela siz böyle gidersiniz ya da yanınıza atıyorum bir blok aldınız. Ya da böyle bir işte yemek aldınız. Böyle iniyorsunuz buradan böyle aşağıya. Buradan itibaren karanlık arkadaşlar burası normalde. Burası karanlık. Şu aşağıdan itibaren tehlikeli oluyor yaratıklar. İşte mesela bir tane zombi beni aşağı itti. Lavların olduğu. Arkasından da creeper geldi patlattı. Lava uçtu. İkisi birlikte işbirliği yapmış gibi oldu yani o. Yani zor yani. Zorluğu var yani. Yani Minecraft elbette zor değildir ama bu biraz daha zor gibi geldi bana.
Yani çünkü hayatımda ilk defa madene indim yani. Sonuçta survival modda hayatımda ilk defa indim. Yani survival modda yani hayatımda ilk defa indim ama yani survival modda indim, yalan değil, evet. Yani bu survival modda indim. Onun dışında başka hiçbir yerde inmedim. Yani sürekli yaratıcılıktayım zaten yani. Bunda sadece survival'dayım. Onun dışında başka bir şey de değilim. Yani işte maden sıkıntılı. Oradaki maden. Ben o madenin ilerisini getiremedim. Olmadı, mümkün olmuyor. Zombisinden tutun arkadaşlar şeyinden falan sakat, sakat yani. Yani onlar biraz sıkıntılı. İşte o madene giriş yok. Yani ben zaten girdim ama yani orayı zaten şu zombi çürümüş etlerini de yok olsalar keşke ya. Sevmiyorum ben öyle orada olmadığını. Neyse arkadaşlar işte dediğim gibi o maden çok tehlikeli. Yani şöyle tehlikeli, işte mesela anlattığım hikaye şu. Ben madene indim arkadaşlar. Buradan gidiyorum. Elimde bunlar. İşte bir tane şey işte şu işte mesela dediğim şu arkadaşlar, ondan daha fazla mı girdim madene acaba? Burada yaratık spawn olmaz da. Arkadaşlar dediğim gibi creep ben biri benim arkamdan vurdu. Herhalde o zombiydi ya da iskelet, pek bir bilgim yok. Olabilir olmayabilir. Onu ben bilemem. Ama şöyle diyeyim size. İşte biri benim arkamdan vurdu. Ben lavın olduğu bir blok. Mesela şöyle mesela uçtum. Şöyle uçtum. Şöyle şöyle buradan böyle uçtum. Şurada şu en aşağıda gibi düşünün şurayı. Burada lav var böyle. Böyle. Creeper buradan geldi böyle. Buradan patlattı böyle, lava uçurdu beni böyle. Bütün böyle deneyim puanları falan gitti. Şimdi zaten bu, görüyorsunuzdur, bu videoyu izliyorsunuzdur. Sonra soracaksınız bu deneyim puanı nasıl 18 oldu? Arkadaşlar ben öldükten sonra tekrar geri geldim ve bayağı saattir uğraştım, didindim ve 18'e ulaştım tekrardan. Çünkü öldüğüm zaman sıfırlandı o. Yani deneyim puanı kalmadı yerinde. Yani onu da buradan söyleyeyim. Kalmadı yerinde yani, sabitti.
Arkadaşlar Hexxit'i soruyorsanız Hexxit bir iki hafta daha aksayacak. Niye aksayacak? Çünkü ben böyle bir yeni bir ev yapıyorum. En son bir köylü bir ortamda canlanmıştık. Hatırlarsanız oradaydık. Köylü bir ortamda. Ama işte orası yok olmuş. Nasıl bir olduysa sıkıntı olmuş. Aralıktan beri girmiyorum zaten. Aralıktan bu yana hiç girmediğim için de zaten bayağı bir ilgilenemedim. Laptop bozuktu. Arkadaşlar haberiniz var zaten, anlattım. Yani işte bir takım sıkıntılar oldu. Elbette olmadı değil, oldu. Yani oldu arkadaşlar, gerçekten de oldu, yalan değil. Yani bozuldu. Ama yaptık yani, hallettik o işi. Evet, 19 experience'ımız oldu. O 64, bir tane 64, bir tane de 5 tane demirimiz oldu. Güzel bir şey oldu. İlk 6. bölümden, yani ilk defa 6. bölümden bu yana yani bütün şeyleri bulduk ama bir tek elmas bulamadık. Elmas içinde herhalde bayağı bir uğraşacağız. Sonra End'e gideceğiz. Önce sonrasında Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Tabii elbette onlara gideceğiz, gitmeyeceğiz demiyorum. Yani ben buradan bir tane portal kuracağım. Yani Nether zaten kendiliğinden de zor da bunların maden bu spawn yerinin madeni sıkıntı herhalde. Ben pek bilgim yok. Abi bir tane daha buldum. Hadi bakalım. Ne güzel vallahi, her yerde bir ok buluyorum. Her iskelet öldüğünde bir tane ok alsam bayağı iyi. 64'e ulaşacağız neredeyse. Çabuk acıkıyorum arkadaşlar. Yani o madenler dediğim gibi zor arkadaşlar. Yani gerçekten zor, sıkıntılı, evet. Yani tabii 18'e gelene kadar bayağı bir saat uğraştım. Yani Creeper'ından tutun, Enderman'inden tutun. Enderman'ler saldırmasın diye yani iki tane Enderman falan vardı. İşte Enderman'lere bakılmıyor zaten, biliyorsunuz. Gözlerinin içine bakarsanız zaten anında siz orada ölüyorsunuz demektir. Yani kurtulmanıza hiçbir imkan yok. Yani o ışınlanabiliyor, öldürür yani, gayet normal.
Yani gözlerin içine bakmadığım sürece bir sıkıntı yok da normal böyle üstten vurunca Enderman'e, Enderman böyle uzun boylu arkadaşlar, işte böyle üstten vurunca böyle kaçıyor ama ayaklarını doğru ayaklarını vurunca kaçmıyor. Yani ama sabit bir şekilde ayaklarını vurmanız gerekiyor. Böyle bir santim falan kaysa şöyle oradan vursanız kaçar. Kaçıyor yani, ışınlanıyor. İşte sonra geliyor arkadan falan öldürüyor falan bir şey oluyor. Enderman'i öldürmek de zor aslında ama yani sonuçta iyi yani. Oyun da iyi, şey de iyi. Ama Creeper'lar sıkıntı ya. Bak Creeper'ları sevmiyorum. Arkadaşlar Creeper'ları niye sevmiyorum? Şöyle sevmiyorum. Creeper'lar ayrı bir gıcık. Niye gıcık? Çünkü patlıyorlar. Ben de patlayan bir yaratık sevmiyorum. Çünkü evi mahvediyor. Evin içine patladı diye ben evin... Bu bir şaka mı? Yoksa kamera şakası mı bu? Bu kamera şakası herhalde. Bu bir kamera şakası. Ben de herhalde bir kamera var buralarda. Kamera şakası mı bu? Ya siz manyak mısınız? Benim evimi niye basıyorsunuz ya? Bunlar manyak ya. Başka birilerinin işi yok. Yani nasıl spawn oluyorsunuz? Ben anlamadım ki. Ben sizin için ne yapayım? Geri zekalı mısınız ya? Hı? Hı? Ya ne vuruyorsun sen böyle? Git şuradan. Gel gel. Sanki biri buraya bilerek koymuş. Oha, havuç mu çıktı içinden? Yuh. Havuç çıktı, inanmıyorum. Ben bu evin içindeki spawn olma sistemini sevmiyorum. Gerçekten çok saçma yani. Niye? Bizim arkadaşlar bu evi aydınlatmanın yolunu bilen var mı? Varsa söyleyin arkadaşlar. Çünkü ben sinir oldum artık bu yaratıklara ya. Ya maden var, şey var. Gidin madende canlanın yani. Burada niye canlanıyorsunuz? Burası sizin eviniz mi ya? Ben yaptım burayı. Ama zombiden de havuç düşmesi de hayatımda ilk defa bir şey oldu yani. Bu videoda ilk defa. Hiçbir zombide düşmeyen şeyin şimdi burada düştüğünü gördüm ben. Buraya bunlar nasıl girmiş olabilirler diyeceğim. Tamam, burası hafif bir karanlık olabilir de o kadarından da canlanacaklarsa ben de artık yuh derim yani. Arkadaşlar ben biraz saçmalamış olabilirim çünkü yorgunum. Geceye geliyoruz yavaş yavaş çünkü daha saat 11:45. Ben de biraz yorgunum. O yüzden kusura bakmayın. Saçmalamış olabilirim. Ama yani şu bir gerçek. Bu nasıl bir gerçek? Yani zombinin içinden nasıl havuç çıktı ben onu anlamadım. Zombinin içinden havuç çıktı. Genellikle et çıkar yani çürümüş et çıkar. O zombinin içinden havuç çıktı. Gerçekten ilginç. Yani Hayatımda ilk defa yani böyle bir şeye şahit oldum yani. Hiçbir zombide çıkmayan şey, hiçbir zombide olmayan şeyin burada olduğunu gördüm ben ya. Hakikaten ilginçmiş yani. Normalde zombiler et düşürür yani, çürümüş et düşürür. Bizim evin içindeki zombi şey düşürdü. Merhaba, ne yapıyorsun? Aa, ölmen lazım. Neyse işte dediğim gibi arkadaşlar yani. Zombi eti düşürüyorlar genel olarak diyor. Genel olarak zombi eti düşürüyorlar ama ben oradaki zombilerin gizemini anlamadım yani. İki tane zombi, bir tane örümcek. Hakikaten ilginçmiş yani. Onlar bu evin içine nasıl girdiler? Ben aydınlatmaya çalışıyorum. Bu ev mi karanlıklaşıyor anlamadım ki. Ben şuralara falan cam koyacağım, yok. Böyle olmaz bunlar falan, böyle cam koyacağım. Yani şu ufak bir karanlıktan dolayı çıkıyorsa da artık ben şaşırırım yani. Şok olurum artık, ne diyeyim. Yani ufak bir şey yok yani. Burada meşalelerle aydınlatmışım. Şu taraf biraz karanlık gibi. Çok az ama yani neredeyse arkadaşlar. Yani hemen canlanıyorlar ufak bir karanlıkta. Ama o evin içine nasıl girdiler ve o zombinin içinden nasıl havuç çıktı ben hala anlamadım. Demek ki zombilerin içinden havuç çıkabiliyormuş. Hakikaten ilginç yani. Hakikaten ilginçmiş. Hayatımda gördüğüm ilk zombi de o yani. Şöyle mesela 2014 değil 13 değil 2013'te hatta 7 sene olmuştur da 7 senedir Minecraft oynuyorum. Gerçi ben ilk defa süreli oynamıştım. O zaman zombileri ilk defa görmüştüm. <laughs> Aa, çok komikti. Ben size anlatmıştım herhalde onu. Arkadaşlar bu hani Guardian var ya, su altı tapınaklarında olan yaratık. İşte ben onu buldum. <laughs> Girdim suyun içine. Bunlar benim, bir baktım bunlar benim canımı çekiyorlar. Yani kalbimi azaltıyorlar diyeyim. <laughs> Merak ettim bunlar ne işe yarıyor falan. Bir baktım sonra bana böyle madenci yorgunluğu falan vermiş işte. İlginç yani. Sonra bir tane zombi buldum. Yeşil böyle. Steve işte Steve'e benzer. Ben de zannettim bu dost. Yani düşman değil. Bizi öldürmeyecek, bize yardım edecek bir arkadaş gibi düşündüm. Çünkü ben de Steve'dim. O da Steve'e benziyordu. İlk oynadığım zaman öyle zannediyordum. Yani zombilere hiç savunmasız yaklaşıyordum. Onlar bana saldırıyorlardı ama. Evet, ilginçti ama arkadaşlar. Gerçekten aşırı ilginçti. Şöyle ilginçti. Güzeldi ama yani. Creeper'ları nasıl zannetmiştim? Ben Creeper'ı yeşil biber. <laughs> Yok yok arkadaşlar yok. Öyle değil. Çimen zannettim. <laughs> Hakikaten çimen zannettim. Bunun açık tonlu bir yeşili var. Aha buradaki gibi. Minecraft'ı ilk internette oynadığım zaman anlatıyorum. Daha 8 yaşındayım arkadaşlar o zaman.
Creeper duruyor ileride. Ben böyle bir haritada canlandı. Doğdum yani. Böyle işte. Creeper burada duruyor. Ben zannettim bu yeşillik böyle bir çimen yani. Gittim onun yanına. Baktım bu bir patlıyor bir şey yani. Bu patladı geldi beni öldürdü. Ben tekrar sonra doğdum başka bir yerde. Başka bir yerde doğdum yani arkadaşlar. Olay o. İskeletle olan maceramı anlatayım. <laughs> Şöyle anlatayım. İskeletle olan maceramı. İskeleti ben dost zannettim. Ya ben artık, ya benim suçum ne ya? İskelet dedim, iskelet geldi. Benim günahım ne Allah'ım ya? Yok bu evde var bir şey yok. Bu ev spamlıyor bunları, yok. Sizi kim spamlıyorsa söyle, ben şimdi şey yapacağım. Sen benim evimi niye basıyorsun? He? Ya yok ben yani bilmiyorum ya. Bunlar nasıl spawn oluyor? Arkadaşlar bunu bileniniz varsa yorumlar kısmına yazın. Bu evi ben nasıl aydınlatacağım bilmiyorum. Kaç tane meşale koydum ben buraya. Hiçbir şekilde aydınlattığını görmedim hayatımda. Yani bunu bileniniz varsa yazsın lütfen yani. Gerçekten sıkılmaya başladım artık. Ya ufak bir karanlıktan da olur mu? Neredeyse içeriye cam, dışarıya cam koydum. Aydınlanmaya başlamış buradan böyle. Meşale koymuşum. Bunlar buradan canlanıyorlar. Böyle hafif, hafif bir uzaklaşsam bunlar yeniden doğuyorlar. Nasıl oluyor bir şey anlamadım. Bu evin altında spawner mı var? Ne var anlamadım ki. Hakikaten bu evin altında spawner olduğundan şüphelenmeye başladım yani. Sürekli doğuyorlar çünkü. Bu ev spawnlıyor gibi geldi bana sanki. Bu evin altında bir spawner varmış. Bu evin içinden böyle, bu evin içinde doğuyorlarmış. İşte o gibi yani geliyor yani. Çünkü çok garip yani. Bir zombinin içinden de havuç çıktı. Gerçekten de ilginç yani. İlk defa bir havuç çıktığını gördüm yani. Hep birlikte görmüş olduk onu. Neyse iskeletle macera. Ben ok tuttuğunu bilmiyorum. Çünkü ben 8 yaşındayım daha. Ok nasıl bir şeydi bilmiyorum. Elinde bir şey tutuyor. Gideyim bakayım dedim, merak ettim. İşte o geldi. O okunu değil, yayını kaldırdı. Böyle yayını çekti geriye. Bir fırlattı. Bir iki üç fırlattı. Sonra zaten benim kalbim de azalmaya başlamıştı. Sonradan gittim öldüm. <laughs> Öldürdü. Enderman'den başlayayım. Enderman çok ilginçti. Hakikaten ilginçti. Uzun boylu bir şey.
Ben onu insan zannettim. Mini insan zannettim. Ama iskeleti insan zannetmedim ama. Zombi insan zannetmiştim. İskeleti elinde bir şey ne tutuyor, bu ne diye yanına gittim ben sadece. Merak ettim. Enderman şu. Enderman buydu. Uzun boylu. Gittim baktım bu neye benziyor. Böyle gözleri de şey mor. Hayatımda ilk defa öyle bir şey gördüm. Yani gittim baktım gözlerinin içine bakmamla birlikte yani gözlerinin içine bakmamla birlikte tabii elbette bir takım sıkıntılar oldu mu? Oldu. Geldi ben işte gözlerinin içine bakılmayacağını bilmiyorum o zaman. Geldi beni böyle öldürdü. Öldürdü yani. Böyle o koca ağzını açıp öldürüyor ya arkadaşlar. Böyle ağzını açıp öldürüyor. Enderman'ler ağzını açıyor böyle ciyaklıyor falan böyle. Böyle oradan bak, o yüzden öyle bağırıyorlar. Onların öyle bir sıkıntısı var. Yani şöyle işte bak bilmiyorum, bakmıştım, baktım. Bu geldi beni öldürdü. Eliyle vurdu, öldürdü gibi böyle canımı azalttı. İşte arkada spawn oldu, önde spawn oldu falan. Bir iki kez, üç kez spawn oldu. Ya yaratık spawn olmasın artık ya. Ben bu evde gerçekten spawner olduğunu düşünmeye başlayacağım. Bir iki kez daha spawn olduktan sonra. Gerçekten düşünmeye başlayacağım yani çünkü ister istemez spawn oluyorlar. Ben o kadar evi aydınlatmak için uğraştım. Birkaç haftadır yok. Tekrardan şu olmaya başladı. Şu kısımlarda bir spawner olduğunu düşünmeye başlayacağım. Kim koydu bilmiyorum. Ben koymam. Spawner yapamam yani. Spawner yapılıyor mu merak ettim ben arkadaşlar. Spawner yapılmıyormuş. Evet, bu creative'de falan yaratıcılıkta alınıyormuş. Zaten bende spawner yok. Yani spawner yapılıyorsa bilemem tabii. İşte redstone bir de bu şey kızıltaş lambaları için onlardan lazım. Altın var. Altın elma yapılabiliyormuş. Büyük şans. 20 oldu. Et 64'lük ve 25'lik oldu. Neyse şimdi şeyle tanışmamı <laughs> anlatacağım. Örümcek. Arkadaşlar ben Minecraft ilk oynuyorum. Minecraft ilk oynuyorum. Dışarıda kalmışım, sokakta kalmışım. Ev yapmayı bilmiyorum. Bir bu. Devamı şu. Şöyle. Devam.
Neyse arkadaşlar, devam şu. Örümcek buldum bir tane. Yerde böyle simsiyah böyle yatıyor. Gözleri kıpkırmızı. Merak ettim ne bu? Yanına gittim. Birden böyle uçmaya, böyle saldırmaya falan başladı böyle. Gitti böyle öldürdü. Sonra oradan bir yanda bir yazı çıktı. İşte oha artık yuh. Arkadaşlar kusura bakmayın, gerçekten tepki vermekte haklıyım. Bu böyle bir şey olamaz. Kesin bir spawner var bu evde. Yok bir şey yok yani, bu evde bir şey var. Arkadaşlar yani normal değil ki. Bunlar bir şey. Spawner mı var arkada? Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videoya istediğiniz beğeni ve istediğiniz like'ı atabilirsiniz. Görüşmek üzere, abone olmayı unutmayın.